Ömründe bir defa dinle, Allah'ın izniyle tüm kapalı kapılar açılacak. Kapalı olan kısmet, şans, rızık ve zenginlik kapıları teker teker açılacak. Hastalığın şifa bulacak. Duaların kısa bir sürede gerçekleşecek. Çok etkili bir duadır. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız, duamızı beğenip yoruma amin yazıp bir kişiye gönderin. Allah'ın sevabına nail ol kardeşim. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Rabbi eftar beynena ve beyne kavmina. Bil hakkı ve ente hayrul fatihin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Amin. Benimle beraber bir kez okuduysan yoruma amin yaz ve bu videoyu sevdiğin bir kişiye gönder. Çünkü unutma ki hayra vesile olan onu yapan gibidir. En kuvvetli ve güzel dualar için sayfayı takip et kardeşim. Ahiretimizi beraber kurtaralım.